Ehl-i küfür, ehl-i sefahat, ehli dünyanın görünüşte zinetleri olur. Firavun'un da vardı zinetleri. Onlara verir Allah. Kızıldeniz'de veya Nil-i Mübarek'te hangisinin olduğunu Allah bilir. Büyük ihtimal Kızıldeniz Allah bilir. Gark oluncaya kadar adamın diyorlar bazı ulemalar dişi bile ağrımadı. Hayatında hiç mağlup olmadı. İstidracı vardı. Atının ön ayakları uzuyordu yokuş aşağı inerken. İstidraç sahibiydi. O yüzden zaten ene rabbükümül ala, ben sizin işte bu Mısır'ın Rabbiyim dedi. Ve öfkesi o zeki, sarayda büyümüş. Ayak takımı değil. Sokaktan gelmedi. Sarayda doğdu, sarayda büyüdü. Hazreti Musa ile arkadaş oldu. Yüzlerce belki o devrin alimlerinden ders aldı. O devrin en büyük devletini yönetecek kadar zekası olan bir adam öfkesine öyle bir en son noktada mağlup oldu ki Mutibi gayzukum ayetine mazhar oldu. Gayzında, öfkende boğul, öfkende geber. Öfkenin içinde öl yani. Kime öfkelisin? Allah'a. Hazreti Musa Aleyhisselam orada sadece bir şeydi. Cenab-ı Hakk'a olan düşmanlığının göstergesiydi. Asıl Allah'a düşmandı. Sen Rabsen ben de Rabbim diyordu. Sen bir damla pis sudan yaratılmış, aciz ve fakirsin. Nasıl Rabbe meydan okuyabilirsin? İşte 30. sözde diyor ya, yer gök dağ bu emanetten bu yüzden korktu. Tamam, çok güzel. Bu yüklendi. Yüklendi derken hammal gibi yüklenmek değil. Veya bir mesela merkebe böyle yük yüklemek değil. Ya bir telefona program yüklemek gibi düşün. İşte bir okula gittiğin zaman bilgiler yükleniyor sana. İstidatlar inkişaf etmesi için çekirdekler verildi, yüklendi. Onu çok donanımlı yarattı. Allah'a ayna olabilmesi için ibadetle. Ama o yaratılan, yüklenen o donanımı kendi nefsine kullanırsa Allah'a meydan okuyacak kadar donanımlı yaratıldı. İşte bundan korktular. Ve bunu görüyoruz günümüzde. Herkeste külli cüz'i enaniyet var. O yüzden diyor ya, la akal 15 günde bir İhlas Risalesi okunmalı. Allah bana da bize de nasip etsin onu. Daima istikamette olmak için. Amelinde rıza ilahi olması için. Çünkü riya devri, kibir devri, gurur devri. Her şeyden insan buraya gidebilir. Her yerden o kapılara teyakkuzda olması lazım. Sen razı ol yeter benim için. Bütün dünya küssü ehemmiyeti yok. Çünkü imanı elde eden, imanı nasip olan bir insanın kaybedeceği çok şey var. Çok dikkatli olması lazım. Bir bakmakta, bir öpmekte, bir lemada, bir işarette batabilir. Her an teyakkuzda olacak. O yüzden büyük kamil insanlar ölüm geldiği zaman oh elhamdülillah vesika geldi, iman tezkeresiyle Allah'ım gitmeyi nasip etti. Askerlikten tehris manasında bakarlar ölüme. Evet. Onların ziynetine bakma. Geçici, aldatıcı, gayrimeşru lezzetlerine aldanıp taklit etme. Bir halt yok onlarda. Dışı süs, içi pis. Günahın suri lezzetinin içinde cehennem ateşi gizlenmiş. Onlara sor bakalım mutlular mı? Elbette değiliz diyecekler. Asla olamayız diyecekler. Olamaz çünkü. Allah'ı bulmayan bir kalp nasıl mutmain olsun?
Aldanma. Niye aldanıyorsun? O günahların laşe olduğunu, leş olduğunu, iğrenç olduğunu, pislik olduğunu, dünyada insanlık haysiyetini, onurunu ayaklar altına alan rezillik olduğunu görecek iman feraseti yok. O yüzden insan aldanıyor, aldanmaması lazım.